Merhaba arkadaşlar. Artık geometri konularına girmeye başladık inceden. Basit bir konuyla giriş yapacağız. <clears throat> Üçgende açı kenar bağıntısı. Üçgende açı kenar bağıntısı nedir? Hemen biraz şekille anlatayım. Ondan sonra zaten işlemlere geçeriz. Videoyu da fazla da uzatmayız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar açı kenar bağıntısı şu demektir. Büyük açının karşısında uzun kenar vardır. Şimdi elimde bir üçgen var. Gördüğünüz gibi büyük açı burada. Büyük açının karşısındaysa uzun kenar var. Şurada daha küçük bir açı var mesela. Bu daha kısa. Şu daha küçükse böyle. Şöyle gittikçe kısaltayım. Farklı bir üçgen yapayım. Şu açı en küçük açı. Gördüğü kenar en kısa kenar. Şu açı ortanca açı. Gördüğü açı bu. En uzun, en büyük açıysa en uzun kenarı görüyor. Bunları hani böyle değiştirerek de görebilirsiniz. Burada açılarla alakalı bilgiler verildiyse atıyorum. En büyük açı buysa en uzun kenar bu. Onun gibi. Ya da ikisi de eşit de olabilir. Şu ikisi eşitse gördüğü kenarlar eşit uzunlukta. Şu dar açı burası daha kısa kenar olur. Ya da bir 90 derecelik açı verelim mesela. <clears throat> Şöyle 90 derecelik şöyle bir şey olsun. 90 derece ve geniş açı üçgende bir tane bulunur. Ve en uzun kenar odur. Şu 90 derece karşıda gördüğü en uzun kenar. Şu bir ortanca açı, ortanca uzunluğu görüyor. Şu da en küçük açı, en kısa kenarı görüyor. Bunlar böyle fark ettiyseniz zaten şey değiştikçe, açı değiştikçe kenarın uzunluğu da değişiyor. Duruma göre şekil değiştiriyor. Buradan çıkaracağımız sonuç en büyük açı en uzun kenarı görüyor. Şimdi bununla ilgili size birkaç soru soracağım. Sınavda, LGS sınavında buna benzer şeyler olmayacak. Nasıl olacak mesela? Atıyorum market, okul, kütüphane, hastane. İşte bunların aralarında oluşacak açıları verecekler size. Hangi mesafeden giderse daha kısa yoldan gider diye kıyas yaptıracaklar. İşin mantığı da burada o açılarla alakalı bağıntıyı kurmakta. Önce eksik açıyı bulalım. Mesela ben sıradan soruları çözeyim. 60, 180, 60 daha 140, 180'den 140'ı çıkarırsak eksik olan açı 40 dereceyi buluruz. Şimdi arkadaşlar şurada küçük ABC verdim. Bunlar niçin? A köşesinin gördüğü A kenarı, B açısının gördüğü B kenarı, C köşesinin gördüğü C kenarı şu karşı tarafa görüyor. O yüzden. Şimdi burada sıralama yapalım. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük açı kim? 40. Kimi görüyor? 40 karşıdaki C'yi görüyor. Daha sonra 60 B'yi görüyor. En büyük açı olan 80 derece ise A'yı görüyor. Bu şekilde sıralama yaparız. Bir tane daha var. 90 derece.
Toplayıp 180'den de çıkarabilirsiniz ya da 90 90 180 yaptığı için şu ikisinin toplamı 90 olmak zorunda. 90'dan 42'yi çıkarırsam burası 48 derece olur. Burada şu A, B, C'lerden vermedim, küçüklerden. Kenar uzunluk olarak vermek istedim bu sefer de. <clears throat> Çünkü öyle de gelecek. En küçük açı 42. 42 kimi görüyor? BC kenarını görüyor. BC kenarı. Bu şekilde mutlak değer içine yazıyorsunuz. O mesafe bildiren elime. Daha sonra ortanca açı 48 kimi görüyor? AB kenarını görüyor. AB kenarı. En büyük açı 90 derece. Burayı görüyor. AC kenarını. Bu şekilde de olabilir. Bir tane de burada yapalım. Burada da eşitli olandan verdim. 100, 40 daha 140. 180'den 40'ı çıkar. Yine 40 derece. Demek ki burası iki açı eşitse bunlar ikizkenardır. Yani birbirlerine eşittir. En büyük açımız kim? 100 derecenin gördüğü BC kenarı. En büyük açımız. Bu büyüktür. Şu büyüktür işaretini koyduk. Diğerleri birbirine eşit. Kim onlar? AB ve AC kenarları. AB ve AC kenarları eşit. Küçük kimden? BC'den. Bu şekilde eşitsizlik olarak da sıralamamızı yapabiliriz. Videoyu bitirmeden önce bir tane de iki üçgenin birbirine denk geldiği olandan yapalım. <clears throat> Normalde önden yazıyordum. Lakin bu sorular yetmediği için bir video da ekstra çekmek istemedim. O yüzden 80 derece, 70 derece, burası 40 derece, burası ne olsun? 90 derece falan fıstık. Evet, şimdi sıralamamızı yapalım. <clears throat> Şimdi ben buralara harf isimler vereceğim. A kenarı, B kenarı, C kenarı, D kenarı, E kenarı. Siz de küçük harflerle isimlendirip sıralama yapabilirsiniz. Çünkü o mutlak değerle yazmak biraz daha vakit alıyor. <clears throat> Şuralara, köşelere de vereyim adlarını. Şimdi arkadaşlar önce eksik açıları buluyoruz. 70, 80 daha 150, 180'den çıkar 30 derece. 90, 40 daha 130, 180'den çıkar 50 derece diye bulduk. Şimdi bunları ayrı ayrı sıralayacağız. Şu üçgen için bir sıralama yapıyorum. En küçük açı 30'un gördüğü A. Ortanca açı 70'in gördüğü B. 70'in gördüğü B. Daha sonra 80'in gördüğü C olarak yazdık. Şimdi aşağıdaki üçgene geçiyorum. En küçük açı 40'ın gördüğü C. 50'nin gördüğü D. Daha sonra en büyük açı 90'ın gördüğü E. Bu şekilde yazdık. Şimdi bize sıralamamızı isterse ortak olan kim? Ortak olan kenar bu kenar, yani C kenarı. Şimdi C kenarına dikkat ediyorum.
Bir üçgenin en uzun kenarı diğer üçgenin ise en kısa kenarına denk geldi. Bu üçgende en uzun kenar C iken diğer üçgende en kısa kenar C oldu. Şimdi C'yi ortaya aldık. Bu taraf küçükler, bu taraf büyükler. Bu şekilde sıralama yapabiliriz. Yani bize sorarsa en uzun kenar kim diye sorarsa en uzun kenar bu arkadaş. En uzun kenar burası. En kısa kenarı sorarsa AB bu. Size şeyi de sorabilir. Neydi onun adı? A'dan D'ye gideceğim. Hangi yolu kullanayım? İşte böyle böyle mi gideyim, böyle böyle mi gideyim diye sorarsa da artık soruyu şu an tam kestiremiyorum ama kıyaslamalı bir soru sorabilir. Bunlardan birkaç tane yan yana olabilir. En kısa uzunluğu bularaktan en kısa yolu bulma, LGS'de o tarz sorular gelecek. Ona göre çalışırsınız. Videoyu baştan alıp tekrar da dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. Çalışma sorularını çözmeyi unutmayın.